Hayya alel felah.
Sahih-i Müslim. Bakın şu anda öyle bir hadis aktaracağım ki bu hadisi aktardığım an Rabbimi hissetmeye başlıyorum ben. Böyle bir hadistir. Allah'ın yeryüzünde gezici melekleri var diyor Aleyhisselatü Vesselam. Sahih Müslim. Bunlar Allah'ı zikreden, Allah'ı anlatan, Allah'ı hatırlatan, Allah'tan bahseden toplulukları ararlar. Allah'ı zikreden topluluk. Bir kısmı onları bulunca öbür kısmını çağırmaya başlar. Heyecanla gelin gelin bulduk onları. Şu anda burada cereyan eden olaydan bahsediyorum. Sadık ve masduk olan aleyhissalatu vesselamın sözüyle. Vallahi burada gerçekleşen şeyi söylüyorum. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Onlar, tabi önce aleyhissalatü vesselam diyor ki onlar çevrelenirler. Meleklerle çevrelenir. Dünya göğüyle kendi araları melekler topluluğuyla dolar. Vallahi şu anda olan şey budur. Ve sonra Allah'ın indinde, indine kadar çıkan meleklere Allah Azze ve Celle şu soruyu yöneltti. Kullarımı ne halde bıraktınız? Subhanahu ve Teala şahittir. Ama bu olay gerçekleşecek ya, o meleklerine bu soruyu soracak ve bu da bize gelecek ya. Bir hikmeti bu. Bu olay gerçekleşsin ki Allah sorsun ki, peygamber de desin ki Allah meleklerine sordu. Yoksa Allah öğrenmek için sormaz haşa. Dediler ki ya Rabbi seni zikreder halde bıraktık onları. Ne istiyorlar? Benden istedikleri nedir dedi. Melekler diyorlar ki ya Rabbi senin cennetini istiyorlar. Allah'ım sen şahitsin ki senden firdevsini istiyor. Vallahi buradaki her bir kardeşim benimle beraber senin cennetinde dostluğunu ve komşuluğunu istiyor. Dedi ki peki onu gördüler mi? Hayır ya Rabbi. Vallahi görmedik. Allah Azze ve Celle şöyle sordu o meleklere.
Peki ya görselerdi? O zaman daha bir şevkle ve daha bir heyecanla sana kulluk ederlerdi ya Rabbi. Koşarlardı. Allah'ım bizlere ihsan olmayı nasip et. İhsan üzere olmayı, muhsinlerden olmayı nasip et. Cenneti görmüş gibi, seni görüyormuş gibi kulluk edenlerden. Dedi ki, neden sığınıyorlar? Neden korkuyorlar? Ya Rabbi azabından, ateşinden, cehenneminden. Vallahi vallahi Cabbar'ın şanına ve celaline yakışan bir azaptır. Vallahi o azabın büyüklüğünü düşünmek istiyorsanız Allah'ın büyüklüğüne bakın, azametine bakın. Vallahi o azamete ve o büyüklüğe yakışan bir ateş hazırladı Allah. Şimdi ben ve sen ey kardeşim, görüyor musun nasıl bir davanın içindeyiz? Tehdidin büyüklüğünü algılayabiliyor musun? Ve sana sunulan mükafatın yüceliğine bak. Yürüdüğümüz, gittiğimiz noktaya bir bak. Nereden geliyoruz ve nereye doğru gidiyoruz? Dedi ki onu gördüler mi? Yani ateşi gördüler mi? Hayır, görmediler ya. Melekler gördüler ama. Gördüler mi ey melekler? Hayır ya Rabbi, görmediler. Ya görselerdi? Vallahi daha fazla sana sığınırlardı.